Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Simply Magic'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün geçenki bölümde de söylediğim gibi bugün zindan yağmaları yapacağız. Video için 3'e geldim, eve en yakın olan buydu. 4 tane var şu an zindan tarzı. Direkt bunları fethederek başlayacağız. Biraz kasıyor şu anda. Galiba arkada benim render falan yapıyor, ondan dolayıdır. Kusuruma şimdiden bakmayın, biraz daha ses açalım. Ben şarkı dinlerken çektiğim için, oynadığım için yani video arkasında. O yüzden kapatıyorum sesleri. Tamam, yukarıda bir şey yok. Direkt aşağıya yapıştıralım o zaman. Biraz fazla kasıyor bu render işiyle. Ben bir daha bu renderla yapmam büyük ihtimalle. Orada Mana Steel'in özelliği arkadaşlar. Mana Steel Pickaxe'in özelliği sağ tıklayınca otomatik envanterinizdeki şeyi yerleştiriyor. Torcu yerleştiriyor. Şöyle güzel bir şekilde gösteriyor. Tamam. Biraz rahatladı sanki. Oraya biraz bekle. Şuraya bir girelim hemen. Bunlar tam olarak nedir? Ben bunlar işimize görür. Bunlar şu malzemeleri falan ben hep toparlarım video dışında. Bunlar çünkü yani hem dropper değil de hopper falan, şu aradaki sistemler yapımlarda lazım olur. Şunlar redstone falan. Tamam, onunla anlaştık. Bunlar bu arada ışık yakıyor arkadaşlar. Gel. Çık. Oğlum tırmanma özelliğin var, kullansana. Tamam neyse, şuraya gidelim. Yatak var. Chest var. Delirtti beni. Gel hadi. Heh, tamam. Ne varmış bir bakalım. Burada da ocak varmış. 4 tane. Şunları biraz. İstatistik var. Efisiler, efisiler tamam. <clears throat> Bunlar burada dursun. Ben bunları video dışında hep toplayacağım. Bunları size gösterelim. Bugün bir aksiyonlu bölüm olması için çabalayacağım biraz. Ve yanıma blok almayı unutmuşum. Ne güzel. Ve evet.
Şunu bir an önce bir de zırhlısından. He, güzel. Tamam, zombi spawnları bulduk. Ben bunlara bir ayar çekerim. Neredeler? Şuradalar. Tek atarım zannettim, atamadım. Mağaraya hiç girmeyeceğim. Mağara sıkıntı çünkü. Hem kasıyor hem de madene dalarsak sıkıntı olur. Ben video dışında burayı şey yaparım. Bakın orada da var. Ve aşağısı da oldukça dolu gözüküyor bu arada. Maden açısından ve <clears throat> okçudan nefret ediyorum. Evet. Gidelim buradan. Burada yemek var. Önce buraya gidelim. Tamam. Şuradan devam. Galiba buraya bağlanıyor. Hop. Merhabalar. Kasa kasa nasıl oynadım bilmedim gerçekten bu arada. Güzel. Tamam, buraya da girmiş olduk. Demek ki birbirine bağlıymış. Güzel. Bunu açmışlar. Şuraya bir gidelim. Buradan aşağı var. Tamam. Kasamıza ne varmış? Ya bu güzel bilek şeyler var da. Güzel büyüler var da. Benim yaptığım bir şey değildi. Aşağı ineceğim de şuraları iyice bir taramak istiyorum. Karşıda da var. Vur artık.
Güzel. Şunları biraz. Şunu at. Kürek aldım mı yok. Bu arada bunlar maden yaptım oradan kalma. Ama sıkıntı yok yani. Ve çok güzel. Ama işte gördüğünüz gibi kullanılmıyor. Bunlar iyi. Bunların hepsi bizim işimize yarayacak. Nereden devam edeceğiz? Şuradan. Ve bitti. Aşağı ineceğiz şimdi. Bu patlayan şeyler neden patlıyor bilmiyorum. Bu arada. Tamam, burası mağarayla bir olmuş. Yani ileriden aşağı insem bile mağarayla karşılaşacağız. Ha, koymuş bunu. Bunları kırmıyorum. Belki lazım olur diye. Şuradan aşağı devam edelim. Ve tahmin ettiğim gibi evet. Buralar hep mağarayla bir olmuş. Yani ne yapsak ki? Bu neden bu kadar kasıyorsun sen? Daha da aşağısı var. Bu kadar kasmaması gerekiyor. Bu normal değil şu anda. Bir problem var. Tamam, odun. Odun sıkıntım vardı zaten. Ben burayı hiç ederim. Güzel. Güzel. Hatta ben burayı altı boş olur diye. Burayı komple bir yok edeyim de.
Lazım bunlar ya. Burada da sandık varmış. Bolca yemek güzel. Yemeğe şu anda ihtiyacım yok. Birer birer de altın çıkıyor, demir çıkıyor. Bu arada altınımız sıkıntılı arkadaşlar. Ben birkaç üretim yaparken yani video dışı üretim yaptım. Size söylediğim görevlerin birkaçını yapmak için. Özellikle Ağrı Kesket'teki o şart demeyeyim, şart değil, kristalleri yapmak için çok feci altın gitti. Demir de istiyordu da ama demire yani çok demirimiz var. Bayağı ben kazdım şey video dışında. Ama altınımız sıkıntı şu anda. Kitaba girişmeyeceğim de bunun bu kadar kasması iyi bir şey değil. Biraz da böyle demesi büyük ihtimal. Tamam, öldürebilirsem. Tamamdır. Ben şu kasma sorununu bir çözüp geleyim arkadaşlar. Biraz bekleyin. Evet arkadaşlar, render'ın bitmesini bekledim. Ve arkada bütün uygulamaları kapattım. Şu an sıkıntı olmaması lazım. Aynen. Bir de ölmesek tadından yenmeyecek de. Oğlum nereden geliyor? Malzemeler gitti. Aman Allah'ım. Hiçbir şeyden korkmadım. Şundan korktum kadar hiçbir şeyden korkmadım ya. Her yerde spawner var arkadaş. Tam da bir müsaade edin. Kral gelme, aklını alırım bak. Slime var, tamam. Pardon mı? Fare seslerini sileceğim ama yine de çıkarsa kusuruma bakmayın. Çünkü fare spam yapmak zorundayım şu anda. Kastım.
Koy. Tamam. Of. Ne bu? Çok güzel bir şeymiş lan. Potion, speed potion, tamam. Bunu ver. Şunlara bak. Ama yeter artık ya. Şu an yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Heh, şimdi. Şunları bir atayım mı? Niye oğlum bir anda o kadar kastı ya? Bir şey mi yükledi? Çark mı yükledi? Aa, dur. Sakin. Relax. Cici, cici. Güzel. Güzel. Oğlum sen neden doğuyorsunuz siz? Doğmaya devam ediyoruz buradan. Ben buradan uzaklaşayım artık. İşe yaramıyor demek ki. Tamam. Taktik master ya. O Creeper bir yerden beni görüyor da öyle mi patlıyor? Hiç Creeper... Sen ne diyorsun ya, bu bulunabilen bir şey mi? Tamam. Bir yer kalmadı sanırım. Aşağı kata gideceğiz o zaman. Yok, burası var. Tamam. Mükemmel ya. Prof oyuncu ya. Kral elinde kılıç var, sen ne yapıyorsun? Bunlar beni kesin öldürür bu arada. Ya yapma ya. Bu arada burayı gösteremeyecektim ama mecbur ölünce göstermek zorunda kaldık. Bura artık yok. Storage drawer yaptım bayağı bir. Artık yani <laughs> bunları koyacak bir yerim yoktu artık. Sandıklar bitmişti. Bu arada öldüğüm yere direkt ışınlanacağım. Şuradan hemen tak tak vurduktan sonra şunlara.
Bu arada evet, kılıcım kırılmış. Yedek kılıç yapmıştım. Git artık. Evet. Savaştayken aktif bir şekilde kasıyor. Ne var? Manastır var. Güzel. Bunlar bulduğumuz iyi oldu. Çünkü büyük ihtimalle bunun üstündeki hepsi kırılacak. Ya okçu olmaz ya. Ben onları yenemiyorum. Ya bir de zırh var, üstündeki zırha bak. Şunları bir at. Tamam. Daha oraya gidemedik. Güzel güzel tavşanlar. Korktum ya. Yapma. Spawner var mı burada bir yerde? O burada doğduysa kesin burada bir spawner var. Orada olma ihtimali yüksek. Şunlara bir bakalım abi, manastır varsa. Lan. Yani saçma. Ben dalmışım bu arada, konuşmadım. Kusura bakmayın. 9-17 dakika olmuş olması lazım şu anda.
Hay sen ben. İğrenç bir şey bu ya. <clears throat> Bitti mi yoksa alt kat var mı? Lan donma artık. <clears throat> Sesim de gitti benim. Aa, sesim gitti. <clears throat> Tamamdır. Özür dilerim. Kulak tırmalayıcı kötü ses yüzünden. Ne kadar şey koysam da işe yaramıyor galiba ya. Azaltıyor diyelim. Kendimizi memnun etmiş oluruz. Aşağı inecek yer neredeydi ya? Bir yer daha vardı eminim. Gelme artık, gelme. İstemiyorum seni. Burada. Buldum. Düştük. Sıkıntı. Sıkıntı büyük. Oğlum arkamdan atlıyor lan bu manyaklar. Şundan nefret ediyorum. Koy artık. Çık artık. Haydi. Gittik bu arada. Burada da var arkadaş ben. Gelin lan. Sen gel. Sen hariç kral. Sen hariç kral. Sen gelme. Baba özür diledik ya. Ben dördünü falan bitiririm diyordum da. Ben bir tanesinde takla kaldım ya.
Okçu olmasın, gerisi sıkıntı değil. Mesela bu manyak. Daha da aşağı. Oha, daha da aşağı gidiyor. Sizi açmam. Siz verin. En azından bunu bitireyim desem bitmez. Bitmez. Hiç uğraşmayalım. Sen gel, tamam. Yani pek de şeyler çıkmıyor. Şu etleri alırız ama. Şimdi yani bitmek bilmeyen bir şey yapmışlar. Zindan yapmışlar. Şu açıkları hemen kapatayım da. Yani gerçekten güzelmiş. Ben bu kadar derin bir şey olacağını bilmiyordum. Tamam, bu bölümü özel. Ben bu bölümü bayağı uzun yapacağım. Elmas mı yok. Bayağı uzun yapacağım. Elimden geldiğince kadar ölmemeye çalışacağım. Öldüğümde ise, yani eve döndüğümüzde ise ben videoyu bitireceğim. Ha, tabii ki bir saatten fazla yapar mıyım bilemiyorum. Şu an standart zamandan fazla yapacağım. Emin olabilirsiniz. Şunları bir atayım da ben bunları geri toplarken yani bayağı bir uğraşacağım. Bu burada da varmış o. Güzel, güzel. Sandık gördüm ya. Yere. Tamam. Şuraya bakalım. Temiz, boş oda. Sağ sola yemek. Direkt bitecek. Ya geri şu uzaktan vuruyor ve geri çektiriyor ya. O sıkıntı ya. Vur lan artık. Kodum mu kafaya ortamıza şaşırtırım işte böyle.
Kasmadan oynayabilirsem bir de. Lan. Evet. Uzun olacağını söylemiştim. Yalan söyledim. Yani yalan söylemedim. Söz verdiğim gibi şeyde bitireyim. Bu arada camda pişiriyorum bayağı bir. Lazım olur diye. Camlarım burada. Her şey burada artık. 11 adet kaldı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hop, şöyle eski şeyden karizmatik zırhımızla birlikte. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Hoşçakalın. Bay bay.